Vay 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 vay. Vietnam'ın bu bölgesinde bu tarz canlıları bulmak mümkün. Xin chào. Pazarı gezmeye buradan başlıyoruz. Burada insanlar aynı zamanda böyle yol kenarından motorla geçip alışverişlerini yapıyorlar. Şu anda sabahın erken saatleri. Vietnam'ın bu bölgesinde hayat sabah erken başlıyor. Saat 6'da 7'de insanlar buraya getirip sebzelerini, meyvelerini diziyorlar. Öğleden sonra hiçbir şey kalmıyor. Hava sıcaklıkları çok arttığı için şu an sabah yine sıcak bir hava var ama insanlar böyle gelip taze sebze meyvelerini satın alıyorlar. Şurada bir yumurta satılıyor. Xin chào. İnsanlar çok daha sıcak Vietnam'ın bu bölgesinde. Vietnam'ın turistik bölgelerinde, yani hemen hemen bütün sahil şehirlerinde insanlar bu kadar sıcakkanlı olmayabiliyor. Burası pek ziyaret edilen bir yer değil. Herkes ilgi duyuyor o yüzden. Böyle elde kamerayla birini gördüğü zaman beni çek falan diyenler oldu. Burada insanlar aynı zamanda satış yapıp bir şeyler yiyorlar. Şundan çok gördüm. Bu çok satılan bir kök bitkisi. Kasavaya benziyor. Büyük ihtimal onun türevi. Your English is very good.
I'm from Cambodia. I'm not Vietnam.
Cambodia.
Yes.
Okay. Nice.
I sell.
This is very close to Cambodia.
Yes.
You go to Cambodia every day?
Yes. I'm live in Cambodia.
You live in Cambodia?
Yes.
Okay. It's like this in Cambodia too.
Yes.
Yeah, it's very beautiful. But here, I don't see many people like foreigners. It's just like village life.
Yes.
So it's pretty cool.
You sit here?
No, but I stay around here.
You stay here.
Yeah.
Where you from?
Turkey, Istanbul, Turkey. Do you know? It's like close to Vietnam border.
I always visit Phnom Penh.
Phnom Penh. Okay, close. Okay. Very nice to meet you.
Yes, nice to meet you.
Kamboçyalıymış kendisi. Burada İngilizce konuşan tek insan. Şurada şöyle bir soğan alışverişi var. Cái này là gì? Bún sem. Bún sem diye bir meyve. Şöyle göstereyim. Çok ilginç. Nasıl yeniyor bilmiyorum.
Şöyle ilerleyelim bakalım. Ah, okay. Okay, come. Come on. I'm in home on. Come on.
Bye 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 on on bu.
Okay, come on. Burada loto bileti satıyorlar.
Bu bu bu.
Şurada mesela bir yılan gibi bir şey var ama bu yılan değil, büyük ihtimal bu göl balığı. Burada böyle tavukları, kazları, ördekleri canlı satıyorlar. Çünkü buzdolabı yok. İnsanlar canlı alıp temizleyip kesiyorlar. Taze tutmanın tek yolu bu. Alan insanlar da canlı alıp evine götürüyorlar. Evde böyle yine bir küçük bir kafeste tutuyorlar tavuklarını. Kadın el sallıyor. Can I come? Burada 2 kilo. Xin chào. Xin chào. Şurada 2 tavuk tartılıyor. Şurada kurutulmuş bazı balıklar satılıyor. Xin chào.
Quay quảng cáo khô lên ngoài.
Ah, okay. Cay? Cay?
Này khô cá lau kiến nè.
Cay? Cay?
Không có cay.
Not cay?
Nó không có
Một chút. À, không cay. Acılı değil diyor.
ớt, không cay.
Ah, okay.
Cá mì vinh.
Hı hı.
Cá mì vinh mình xẻ ra.
Evet. Bu da küçük hali balıkların.
Xẻ nó ra.
Come on. Okay. Bir de bu çeşidi varmış. Hepsi böyle biberlenmiş, tuzlanmış şekilde satılıyor. Şurada çok ilginç bir tohum satılıyor. Tohumun üzerinde arılar, sinekler geziniyor. Cái này là gì?
Điên điện.
Đinh đen.
Bông điên điện.
Đinh đen diye bir ismi var. Bir tohum. Daha çok ilginç şeyler satılıyor. Arkasına doğru döneceğim bunun. Aynı zamanda önüme de bakıyorum. Etrafı bastığım yeri görmek için, çünkü ıslak sular akıyor filan yerlerden. Şöyle göstereyim yürüdüğüm yolu. Cái này là gì? Bambu. Okay. Okay, that one. Okay. Come on. Yürümeye devam ediyoruz. Xin chào.
Cái này là gì? Çay. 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 Buzlu çay. Onu gösteriyorlar. Çay. Okay, come on. Şimdi size asıl ilginç şeylerin satıldığı yeri göstereceğim. Buraya gelirken önünden geçtim. Tereddüt ettim. Dursam mı burada çekim yapsam mı falan diye ama Vietnam'ın iç kısımlarında satılan şeyler bunlar. Fazla yaklaşmak istemiyorum. Burada ağır bir koku var. Şurada aşağıda yılanlar satılıyor. Vay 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 ya. Şurada küçük bir yılan. Sol tarafa ilerleyince daha büyük. Burada fareler satılıyor. Baksana yılan kafasını çıkarmaya çalışıyor. Şurada çok farklı bir yılan. İnanılır gibi değil yani şurada satılanlar. Fazla duramıyorum, fazla konuşamıyorum çünkü ağır bir koku var etrafta. Xin chào. Mình muốn xem một, mình có thể xem like outside. Okay. Adam şimdi bir tanesini dışarıya çıkartacak. Vay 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 vay. Cái này là gì?
Hổ hành.
Ohan. Ohan. O yılanıymış. Một bao nhiêu?
700.000 ký.
700.
700.
700 bin tanesi. Yani 21 dolar gibi bir fiyatı var. Bayağı pahalı. Is zehirli mi?
Không có.
Of of of, inanılır gibi değil. Çok da şey yapmak istemiyorum ama bayağı sert yılanın derisi. Görmüş olduğunuz yılanları burada fareyle besliyorlar. Fareler de burada hemen yanında satılıyor. Kafesin içinde. İnsanlar bir yerde kapısının önünde bulduklarını yiyorlar. Yani çok değişik bir kültür. Şimdi adam bunu da gösterecek. Burada biraz daha farklısı var baksana. Bayağı uzun bir yılan. This
Không.
ısırmaz diyor. Ama tabii ne kadar güvenebilirsin baksana. Cái này bao nhiêu? Một
400, 300. 300.
Bao trăm. 300 bin. Bunlar biraz daha ucuz.
Burası da yine kümes hayvanlarının satıldığı bir yer. Burada insanlar üstlerini başlarını tamamen kapatıyorlar. Müthiş bir sıcak olmasına rağmen. Aa. Şimdi burada yeni bir yılan geldi.
Này chung hả chị? Này chung, chung mà Thúy.
Của chị hết đó, mình rắn hổ hành, rắn nước rồi. Rồi nó lột da hả?
Cái bọc cho chị. Cái bọc bằng ký.
Yılan değişik bir pulu var dışında.
Con này con hổ hành 350.
Şöyle torbaya koyup tartıya koydu.
Cái đó ký nhiêu vậy?
À, 250 chị. Cái này 1 ký 750.
Yaklaşık 2 kilo yılan. Banyo.
Rắn nước.
Hı hı.
Mua luôn hay gì vậy?
Bunları kadın satın aldı. Baksana leylek satıyorlar ya. Bunlar da yenir mi? Yeniyormuş demek ki, Vietnam'da yeniyor.
Con sen ốc.
Aha.
Sen ốc.
Sing up. Şöyle göstereyim satılanları. Yazık hayvana be. Bildiğin leylek yani. Burada da yine yılan derisi gibi bir şey satılıyor. Şimdi burada o ısırdı yılan, bayağı ısırıyor şu. Mình có thể xem this one.
Con đó hung lắm.
This one.
Dữ lắm. Con đó.
Ah, it's bite. Isırıyor diyor, onu alamıyoruz diyor.
Con này con bù lịch.
Böyle bir yılan.
À, bù lịch. Con súng bù lịch.
Yeah. Bunlar zehirli değildir herhalde ya. Bir sorayım bakayım.
Không biết gì luôn.
Are these poisonous?
Cái này con này là con rắn không có độc, rắn này không có độc.
Burada çok değişik kuş türleri var yine. Baksanıza kafası sarı. Tavuk gibi ama tavuğun küçüğü. Yılanların satıldığı yerden daha normal şeylerin satıldığı yere doğru yürüyorum şu anda. Şöyle bir salyangoz sümüklü böcek türü. Şurada ileride bir balık paylaşımı var.
Xin chào. Şunlar bildiğim kadarıyla Amazon ormanlarında da yetişen bir tür balık, bodo deniyor bunlara. Amazon nehrinde ve çevresindeki nehirlerde de yetişiyor. Şimdi bunun aynısını burada Mekong Deltası'nda görmek ilginç. Böyle sert, kabuklu, zor ölen bir balık türü. Bunlar büyük ihtimal böyle gölün dibini taranarak yakalanan balıklar. Çünkü bayağı bir yosun da görüyorum aynı zamanda. Burada pazardaki kadınlar toplanıp şu anda balıkları ayrıştırıyorlar gölün içindeki tortulardan. Xin chào. It's beautiful. Mình thích nó, mình thích nó. İleride bir kazan var. Kazanda yemekler pişiyor. Bu pazarda insanlar bahçelerinin önünden, evlerinin önünden topladıkları yiyecekleri, canlıları getirip satıyorlar. Oldukça yerel bir pazar. Benim şu ana kadar Vietnam'da gördüğüm en böyle korunmuş Vietnam'daki köy hayatının gösterildiği bir pazar. Sebzelerin satıldığı yerdeyiz. Hello. Xin chào. Pazarın dışı yılancılar, içi sebzeciler ve çeşitli kıyafet satıcıları falan var. Selam. Okay. Türkiye, okay. Come on. Adam Türkiye'ye selamlarını iletiyor.
Thổ Nhĩ Kỳ không làm gì động đất ấy.
Ah, okay. Rất vui được làm quen với bạn.
Rồi rồi rồi.
Mình thích đây.
Qua Việt Nam lâu chưa?
Đẹp, yeah, rất đẹp.
Việt Nam qua Việt Nam lâu Hiểu hiểu.
Ah, yeah.
Ủa nói được tiếng Việt mà. Nói được tiếng Việt Nam mà.
À, tiếng Việt một chút, một chút.
Một chút, một chút. <laughs> Hay lắm à.
Mình muốn học. Yeah.
How old are you?
36.
36.
36.
36.
Yeah. <clears throat> But mình đã, yeah, 36 tuổi.
36 tuổi, sư nó hỏi. Nó nghĩ ra sư nó hỏi tiếng Anh 36 tuổi.
Yeah. Yeah. Okay. Rất vui được làm quen với bạn. Come on.
Can I take a picture?
Oh, of course. Yeah. Let's take a picture here.
Yeah.
Dur, fotoğraf çekiyoruz.
Gelin size yemek yediğim yeri göstereyim. Burada yiyecek bir şey bulmak kolay değil. Çok ilginç şeyler satılıyor. O yüzden sadece vejetaryen şeyler yemeye çalışıyorum. Xin chào.
Bánh xèo.
Cái này bánh xèo.
Bánh xèo.
Bánh xèo, okay.
Bánh xèo ở miền Tây.
Aha. Sebzeli omlet gibi bir şey yapıyor şurada. Một cái bao nhiêu?
Một cái đó 15.000 cái.
15. 15.000 tanesi. Okay. Şöyle bir omlet yapılıyor burada. 15.000 yani yaklaşık 50, biraz daha üstünde 60 cent gibi bir fiyatı var. Şöyle içinde sebzeler kullanılıyor. Xin chào. Şöyle bir yerden de kahve söyledim. Okay. Không đường. Şekersiz kahve. Böyle bir şeyin içinde, plastiğin içinde koyuyorlar. Vietnam kahvesi inanılmaz koyu oluyor. Yok ya, böyle iyi. Shot. It's good, it's good. It's good. Oh, it's cold.
Cà phê đen.
Oh yeah, a little bit, a little bit, yeah. Put, put.
Nó kêu vô đây nè.
Şimdi şöyle bir buz da attırdı. Okay.
Tao ok rồi kìa mày.
Cảm ơn.
Cảm ơn luôn kìa mày.
Kahvemizi de aldık. Ben sıcak kahve içmeye alışığım. Buzlu kahve pek sevmiyorum ama şu anda 35 derece bir sıcaklık var. Yanıyor yani burası.
Bà mày quay mày đưa ra ngoài rồi xong luôn á.
Başka seçenek yok.
Đá thì nước không.
Şimdi söylediğimiz omlet geldi. Şöyle bir acı sosla birlikte getiriyorlar. Yanında da sebze, sonsuz sebze.
Hello.
Xin chào.
Xin chào.
Burada bir kızartma satılıyor. Muzları böyle bastırıp sosa batırıp burada kızartıyor. Latin Amerika ülkelerinde de gördüğümüz gibi aynı.
Nay hành 30.000. Ý là em nhưng mà cái cải nhúng này rẻ rề à? Bác Hiếu ơi, em đi bơm cái bánh xe nhé. Cái rau khác mắc.
Okay, cảm ơn. Mình không muốn, cảm ơn. Cái này bao nhiêu?
Cái này 10.000.
15, okay, 10.000 tanesi. Yaklaşık 40 cent. Okay, cảm ơn. Vietnam'da nane ve maydanoz tarzı yeşillikler oldukça sık tüketiliyor. Özellikle pho dedikleri çorbaya ve noodle'larına bunlardan koyuyorlar. Pişmiş noodle'ın içine direkt taze olarak atılıyor. Bununla bile pişirilmiyor.
Bolluk, bereket, çeşitlilik, satılan şeylerin fazlalığı. Vietnam bu açıdan şu ana kadar gördüğüm en bolluk bulunduran ülke. Niye? Çünkü coğrafyası buna müsait. Kuzeyde de bir nehir deltasında yer alıyor. Güneyde de Mekong deltasında yer alıyor. Aynı zamanda dağlık kesimleri de var. Müthiş bir tarım var ülkede. İnsanların burada yedikleri şeyler biraz tuhaf, iğrenç, ilginç gelebilir. Ya mesela yılan yenir mi diyebilirsiniz. Ama biraz medeniyet veya işte geri kalmışlık açısından değil de ekolojik açıdan da bakmak gerekiyor. Çünkü çok büyük ölçüde bir tüketim var ve vahşi hayvanlar bazıları. Yani yılan yiyorlar. Yılan yemek fare popülasyonunda patlama yaratmaz mı diye bir soru gelebilir aklımıza. Ama işin ilginç tarafı fare de yiyorlar. Yani yılanın beslendiği şeyi de yiyorlar. Xin chào. O yüzden bir dengeyi bulmuşlar aslında burada o konuda. Yani hem haşereyi yiyorlar hem onu yiyeni yiyorlar. Bir şekilde ikisi birbirini dengeliyor. Batı Vietnam'ın en renkli pazarlarından birini gezdik. İlginç şeyler satılıyor. Müthiş bir çeşitlilik ve yerel bir hayat var burada. Turistik olmayan bir Vietnam'ı gösterdim size. El değmemiş ve hiç değişmemiş, endüstriyelleşmemiş bir Vietnam. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.